Ve sevgili Başak Burcu, yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olanlar. Bakalım Ekim ayı Başak Burçları için hangi enerjilerle geliyor? İlk olarak Ekim ayına bir güneş tutulmasıyla başlıyoruz hemen iki Ekim'de ve hemen on gün sonra da Plüton'un retrosu bitiyor olacak sevgili Başaklar. Bu da demek oluyor ki finansal anlamda yeni başlangıçlar ve kazançlar, maddi gelirler veya gelirlerinizle ilgili yeni fırsatlar hayatınıza gelebilir. Yatırım yapmak, yeni bir iş fırsatı veya kazancınızı artırmak istiyorsanız bu Ekim ayının ilk on iki günlük dönemini en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Belki bir alanda yapacağınız yatırım e, ileride size çok fazla kazandırabilir veya bu alanda e, bu dönemde e, bir şeyi hani al sat yaparak böyle ciddi güzel kazançlar, karlılıklar elde edebilirsiniz. Tabii ki finansal bir tavsiye e, olmaması kaydıyla. Ve devam ettiğimde sevgili Başakların hem bir taraftan şansı bu anlamda çok e, açık olacak. Bir taraftan da güvenilir alanlarda kalmak isteyecekler. Yani hem maddi durumumu güçlendirmek istiyorum, birikimlerimi değerlendirmek istiyorum. Bir taraftan da yeni adımlar atmak istiyorum. Kariyerimi genişletmek, finansal anlamda güçlenmek istiyorum dediğiniz bir dönem olacak. Elinizdekine sıkı sıkıya böyle yapıştığınız ve hani kendinizi güvenceye aldığınız, bir taraftan da stratejik olarak yeni finansal kararları e, gözden geçirdiğiniz bir ay olacak Ekim ayı, özellikle de ilk on iki günü. Yine devam ettiğimizde hayata dair değer verdiğiniz şeyler, kişisel değerleriniz veya maddi dünya ile olan ilişkinizi bu dönemde sorgulayabilirsiniz. Özellikle de para sizin için ne ifade ediyor? Bunu e, çok fazla bu dönemde sorgulayabilirsiniz. Hani ne için gerekiyor? Parayı kazanmak istiyorsunuz ama ne yapmak için istiyorsunuz? O yapacağınız şey sizi huzura ve mutluluğa ulaştıracak olan bir şey mi? Gerçekten ihtiyacınız olan bir şey mi? Bunu düşünmek ya da gerçekten hani parayı istiyorum ama bunu nasıl harcamalıyım, nereye kullanırsam daha doğru olacak benim için dediğiniz, genellikle çünkü şöyle düşünürüz. Ya gelsin de ben ona bir yer bulurum. Tamam. Evet doğru ama e, ruhum nasıl mutlu olur diye düşüneceğiniz veya benim için, geleceğim için hangisi daha doğru dediğiniz bir e, zaman dilimi olacak. Elbette herkes geldiği zaman ne yapacağını bilir güzellerim, bundan bahsetmiyorum. Hani geleceğim için hangisi doğru, ruhum için hangisi doğru? Biraz daha bu noktalarda seçici olacağınız ve kaliteye yatırım yapacağınız bir zaman olacak sevgili Başaklar, bu dediğimde aklınızda kalsın. Ve devam ettiğimde e, Plüton'un artık retrosu bitiyor dedik. E, retrosu bitince ne oluyor? Son zaten bir senedir, bir buçuk senedir keyfini kaçırıyordu Plüton orada.
Özellikle de aşk hayatında sürekli bir ani başlangıç, bitiş, tutkulu aşklar ama bir anda biten aşklar yaşamış olabilirsin. E, veya belli bir alanda ön plana çıkmış ve güçlenmiş de olabilirsin. Özellikle eğlence sektörü, turizm, otelcilik e, veya hani restoran işletmeciliği, çocuklarla ilgili alanlarda çalışan arkadaşlarım, işte okul öncesi öğretmenliği veya okul işletmecileri veya sanatla ilgili bazı projelerde gerçekten ön plana çıkmış da olabilirsin. Veya bu alanlarda çok ani kesintiler de yaşamış olabilirsin. İşte e, sosyal medya alanında veya e, böyle yayıncılık alanında, eğlence sektöründe ya bir şeyler yapıyordum, işte oyunculuk, sanat vesaire gibi alanlar bir anda çok güçlendim, bir anda kesildi veya çok güçlüydüm, bir anda kesildi. Yani ani durum değişiklikleri hayatında yaşanmış olabilir sevgili Başaklar. Eğer bunu yaşadıysan E, müjdeyi vereyim çünkü bu süreç bitiyor artık. Plüton buradan çıkıyor. E, artık hani bu duygusal hayatınızda yaşadığınız krizler, yaratıcı işlerinizde böyle bir anda gelen kesilmelerle ilgili e, sürecin bittiğini söylüyor. Bu da yaratıcı enerjinizi yeniden canlandıracak, gücünüzü yeniden toparlamanızı sağlayacak. Eskisinden farklı olacak ama kuvvetli olacak sevgili Başak Burçları. Şimdi e, Plüton buradan çıkacak ve altıncı evinize geçecek. Artık diyor ki e, çalışma hayatında bir takım değişimler için artık altıncı hemen geçmiyor. Bu işte bir zaman içerisinde olacak. Yani aa işte on iki Ekim geldi, retro bitti, bir anda çalışma hayatım değişti değil. Bundan sonraki süreçte artık yeni bir çalışma düzeni bekliyor olabilir sevgili Başak Burçlarını. E, veya günlük hayatında, günlük rutinine yeni bir şeyin gelmesi söz konusu olabilir. Sağlıkla ilgili yaşadığın bir problem varsa bunun çözülmesi söz konusu olabilir. Özellikle hani e, sağlıkla ilgili bir takım dönüşümler yaşayabilirsin. Hatta kendine daha fazla dikkat eden, daha fazla zaman ayıran da bir sürece adım atabilirsin. on yedi Ekim'e geldiğimizde burada bir e, dolunay enerjisi var sevgili Başaklar. Kuvvetli bir dolunay enerjisi. Burası özellikle e, maddi alanda kuvvetli olacak. Miraslar, borçlar, yatırımlar gibi alanlarda e, Ekim ayının hemen ortasında bir takım sorunlar gün yüzüne çıkabilir. Alacak verecek işleri tamamlanabilir. Hani alacak varsa gelebilir. Ama bir problem çıkacaksa da hani Ekim ayının ortasında o problemi zaten görmüş olacağız. Aşk hayatınızda özellikle üçüncü kişiler etkisiyle problem yaşayan arkadaşlarım varsa e, bu etkiler netleşebilir, ortaya çıkabilir. Üçüncü kişi nedeniyle biten ilişkileri e, sevgili Başak Burçları'nın hayatında duyabiliriz. Tabii ki bütün ilişkiler için geçerli değil ama eğer ki bir üçüncü kişi durumu varsa bu Ekim ayının on yedisinden itibaren kendini gösterebilir. Burası aynı zamanda derin psikolojik dönüşümler de yaşadığınız bir alan olacak. Ee, böyle hani kendi içinize attığınız bazı şeylerle ilgili dönüşme enerjisi. Hani nasıl söyleyeyim, belki bir şeye çok içerlemişsinizdir ama bu enerji dönüşür ve hayatınıza bir katkı sunar. Bir şey öğretir size, spiritüel bir deneyim yaşatır. Bunun gibi bir şeyden, bir ruhsal iyileşmeden bahsediyorum. Böyle bir durumda hissedebilirsiniz. Ve devam ettiğimde yirmi sekiz Ekim'e geldiğim zaman e, Venüs'ün Satürn'e bir kare açısı gündeme geliyor olacak sevgili Başaklar. Bu da özellikle aile içi ilişkileri gündeme taşıyor olacak. E, ailenizde bir takım problemler varsa burada artık belli sorumlulukların alınmasının gerekliliği daha da net bir biçimde kendini gösterebilir. Ailevi sorunların ciddiyetiyle yüzleşme zamanı diyoruz biz aslında buna. Ama yo hayır benim ailemde hiçbir problem yok diyorsan, aile içerisinde bir sorumluluk üstlenme, bir amaç için sorumluluk üstlenme durumu da söz konusu olabilir. Belki bir şeyin sorumluluğunu sen alacaksın, o şeyi sen yapacaksın. Sevgili Başak Burcu, hani bunu ben hallederim diyeceksin ve gerçekten de büyük bir şeyin altından kalkacak da olabilirsin. Burada e, ilişkilerinde ciddiyet zamanı diyor yine gökyüzünün mesajı. Özellikle evlilik isteyen Başak Burçları varsa Ekim ayının sonunda mevcut ilişkini şöyle bir gözden geçirip, yani biz evliliğe mi gidiyoruz yoksa başka bir şey mi yaşıyoruz? Bu ayrımı net bir şekilde hayatında e, koyduğun, netleştiği bir zaman dilimi, yani bu ilişkiden ne olurun cevabını Ekim ayının sonunda zaten alıyor olacaksın. Eğer hani bir aklımdaki kişi arada görüşüyoruz durumuysa da ve sen evlilik bekliyorsan ve partnerin evlenmek istemiyorsa veya bir ilişki istemiyorsa da Ekim ayının sonunda bağların net bir şekilde koptuğunu da fark edebilirsin. Ee, ciddi bir ay. Finansal anlamda değişimin, yatırım fırsatlarının gündemde olduğu bir ay sevgili Başaklar. İlişkilerde, aile hayatında sorumlulukların arttığı bir zaman dilimi olacak. Sağlığın, iş hayatının dönüştüğü bir zaman dilimi olacak. Özellikle e, kendinize böyle daha yeni alışkanlıklar kazandırdığınız, iş yaşamınızda farklı farklı düzenlemelere gittiğiniz bir e, süreç yaşıyor olacaksınız. Kuvvetli bir enerji var Ekim ayında gökyüzünde ve çok ciddi de bir enerji. E, özellikle ay ortasından sonra yani hiç sanki gökyüzünün şakası yok gibi e, görünüyor. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumlardır. Astroloji kişiye özeldir. Astroloji kişinin doğum haritası üzerinden okunur. Ee, birisi size hani aa burçlara mı inanıyorsun, on iki burcumu dinliyorsun derse tabii ki insanlar on iki burçtan oluşmazlar. Ee, herkes doğum haritasına göre farklı bir karaktere sahiptir ama ya da farklı bir hikayeye, karmaya, kadere sahiptir astrolojik anlamda. Ama bizler on iki burç üzerinden genel çatıyı anlatmak adına bu şekilde anlatıyoruz videolarda. Bunu bilmeniz ve evet hani birisi size söylediğinde de bunu söylemeniz faydalı olacaktır. Size de küçük bir ipucu vereyim sevgili Başaklar. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Hoşunuza gittiyse, devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.